Bu bölümde, hoş buldunuz.
Hoş bulduk.
Bu bölümde e, Manchester şehrine gideceğiz. Manchester şehrini yakından inceleyeceğiz. United City. E,
Nedenini de söyle de şimdi videoyu açanlar şey gibi böyle kal.
City çok uzun süredir e, puan dahi kaybetmiyor ligde.
Evet.
Liderlik maç, maç eksiği var. Maç eksiğini galibiyetle tamamladığı takdirde liderlik koltuğuna oturacak. E, bir diğer Manchester ekibi United'da şu an lider. Onlar da mükemmel bir sezon geçiriyor. Hiç beklemediğimiz bir şekilde. Ee, Liverpool'un biraz geride kalmasıyla bu iki takım şu an zirvede. Yani yalnız kaldılar diyemeyeceğim tabii ki ama en iddialı iki takım konumunda bulunuyorlar. En azından yirmi dört Ocak tarihi. Bizim bunu çektiğimiz o tarih itibariyle böyle bunu söyleyebiliriz rahatlıkla. Ee, City'yi sene başında beğenmiyorduk ama bir anda son yıllarda izlediğimiz en iyi savunma takımlarından birine evrildiler. Ee, City'nin özelindeki savunma takımlarının en iyisi hatta. Çok az gol yiyorlar ve hücumda şimdi De Bruyne sakatlandı, konuşacağız onu ama sorunlar olmasına rağmen biraz çözdüler gibi. Yani ilk baştaki kadar kötü değiller. Ee, ne demek istersin Murat abi sen?
Sen Manchester City ile başladın. Ben de oradan devam edeyim. Yani Manchester City'de sezon başında neyi konuşuyorduk? Santrfor eksikliği, bazı oyunculardan verim alınamaması, savunmanın zafiyeti. Geçtiğimiz yıl aslında Guardiola'nın sistemini çözen Wolverhampton gerçeğiyle başlayabiliriz. City bir şekilde savunma baskısını kıramazsa, rakip savunmada kilidi açamadığı zaman arkada da boşluk vermeye çok müsait bir takımdı. İşte Fernandinho, Rodri ikilisinin stoper oynadığı ki aslında az önce konuştuğumuz Liverpool, Henderson, Fabinho muhabbeti gibi bir ikili olmuştu zaman zaman. O problemle başladılar. İşte hep dalgasını geçtiğimiz Guardiola her sene stopere para yağdırıyor muhabbetiyle de Ruben Dias kadroya katıp stoper sorunu çözmeye çalışmışlardı. Önce ben bir geriden gidiyorum. Ruben Dias işte önce Laporte, ardından son dönemin formda ismi John Stones'la beraber stoper ikilisinde muazzam bir uyum yakaladılar. Yani takım işte geçtiğimiz yılı düşündüğümüzde sol beki yoktu bu takımın. Yani Mendy sürekli sakatlanıyordu. Zinchenko aslen sol bek değildi. Cancelo zaman zaman sol bek oynuyordu. Ama Cancelo'dan da işte Premier Lig'e uyum sağlayamadı diyorduk. Kyle Walker sağda gidiyordu. Bu sezon Zinchenko birkaç maçtır çok iyi oynuyor. Cancelo hem sağda hem solda çok iyi oynuyor. Kyle Walker da aynı şekilde. Yani bir Mendy hala bence beklenti altı bir oyuncu zaten. Geri tarafta sıkıntı yok. Zaten City'nin bu sezon problem yaratan tarafı hücum. Ki Guardiola da hep şundan bahsederdi. Gol yemiyoruz. İyi olan yanlarımız da var. Daha hata yapmıyoruz diye bahsediyordu. Golcü sorununda anladığımız kadarıyla Sergio Agüero'nun Manchester City kariyeri bitmiş durumda. Covid pozitifiyle beraber de çok şans bulamayacak gibi görünüyor. Gabriel Jesus yanındakileri oynatmaya çalışma, çalışıyor. Phil Foden kötü başladı, toparladı. De Bruyne sakat, evet. Ama bir şekilde bu takım yani De Bruyne'sizliğe uyum sağlayabilir mi? Son birkaç haftada sağlıyor. Çünkü son birkaç haftada takım resmen kimlik değiştirdi. Bunu da en büyük simgelerinden birisi aslında İlkay Gündoğan oldu.
Evet.
Ha, sürekli ceza sahası içine bir koşu.
Golcü.
Sürekli orada ekstra adam oldu ki yoktu bu zaten City'de. Bunun etkisi oldu. Biraz işte oyuncular çeşitli varyasyonlar deneyip işi yapmaya başladılar. Aslında zorlu fikstürden de iyi çıktılar. Biraz da fikstür şansı da sonrasında onlara yardım etti. Daha rahat kilit açabilecekleri takımlara karşı ölçülü davrandılar. Zaten yani bu sezon Leicester City perişan etmişti Manchester City'yi. O maçta üç penaltı, üç ayrı savunmacının hatası. Onun dışında çok güzel iki tane gol. Tielemans Maddison'dı galiba.
Evet.
Bunu bir şekilde atlattılar, çözdüler, iyi bir yola girdiler. Yani City'den şu an problem tabii ki yaşayabilirler. De Bruyne başta olmak üzere. Bir de yani öyle bir lig ki herkes herkese bir şekilde bir karşı çözüm oluşturabiliyor. Bu takımı da durduracak bir güç oluşabilir. Çünkü bu yıl yani hiçbir takım tam anlamıyla hiçbir şeye konsantre olamıyor. Böyle bir durumdayken de City şu an iyi ama biz belki iki ay sonra City'de yarıştan kopmaya yaklaştı, neler oluyor diyebiliriz.
Yani bu takım De Bruyne yokken iki sezon önce şampiyon oldu ama o City ile bu City arasında çok büyük bir fark var. Muhtemelen etkilenecekler. Puan kayıpları gelecek. Yani bu arada Wolverhampton City'nin sistemini çözdü geçen yıl. Bu yılda Wolverhampton'ın sistemini çözdüler. Ee, sözünü kesmemek için girmedim araya. Normalde girerim, bilirsin.
Girseydin keşke.
Evet Aykut abi, senden de ufak bir City yorumu alalım.
City analizi. City yorumu.
Çünkü biliyorum sen United konuşmak için can atıyorsun aslında arkandaki e, portre değil. Portre.
Aynen öyle.
Minyatür
Ee, onun hikayesini istiyorsan öyle bir tablo yok. Kendim bastırdım özel olarak. Böyle bir şeyden, fotoğraftan. Ee, şöyle daha detaylı göstereyim. Güzel bir şey.
kafan.
Oldu mu? Daha fazla da çalmayayım. Ee, City tarafında. Şimdi podcast'te hep şey diyordum. City galiba bu sene olmayacak falan diye biraz tükürdüğümü yalayacağım herhalde. Öyle bir durumla onu hatırlatarak e, başlayayım. Kendimi de kayırmayayım. Çünkü De Bruyne çok kötü top oynuyordu. İlkay da keza, İlkay'ı da çok eleştiriyordum. Herhalde İlkay yavaş yavaş sizden gönderilecekler listesindeki o liste kabarık geliyordu bana. İşte David Silva ile başlayan ayrılık Aguero ile, işte İlkay Gündoğan'la gibi isimlerle e, devam edecek gibi duruyordu. Ama İlkay çok farklı bir seviyeye geldi. altı yedi haftadır çok farklı bir futbol oynuyor. Ben bundan gurur duyuyorum. İlkay benim <laughs> hemşerimdir ama e, ne zamana kadar oynar? Yaşı, yani yaşı demeyeyim ama o kondisyon müsaade eder mi? Bazen İlkay'ın iki üç aylık sakatlık dönemleri olabiliyor. Ve City hala bence e, Liverpool gibi eksik bir kadroya sahip. Az adam, az adama sahip. Yani bu yıl Premier Lig'de zaten böyle çok takım var. Manchester United'da da bunu söyleyeceğim. altı yedi kişiyle top oynuyorlar diyeceğim. E, hala benim işte dört beş hafta önce yaptığımız podcastlerde az çok hemfikir olmuştuk. Size'lı forvet mi alsa Manchester City yukarıdan oynayacaksa diye. Yine eski sisteme topu yerden oynamaya geri döndüler ve çok da başarılılar. Ee, ekstra goller izliyoruz. Oyuncu performanslarından e, yukarı çıkanlar var. Mahrez bir ara e, çok iyi işler yaptı. Sterling yaptı. De Bruyne işte iyi oynamaya da başladı. E, Foden geldi mi geliyor mu ne olacak Foden'dan derken Foden geldi. Bu şekilde devam ederse City şu anki e, Premier Lig'de benim en büyük şampiyonluk adayım olur az oyuncu olmasına rağmen. Çünkü Guardiola takımları bu şekilde ritim tuttuğu zaman farklı oyunlara doğru evrilebiliyor. Hala forvet eksikleri var bence. Ama e, takım ritmi çok arttı. Yani herkesin dikkatini çekiyordur özellikle. Yavaş futbol oynuyordu ligin başında Manchester City. Şu an yine alışagelmiş çok hızlı oyununu oynamaya başladı ve bu oyun sonuç getiriyor. Liverpool geçen sezon çok ekstra şeyler yapmasaydı yine Manchester City muhtemelen rahat rahat şampiyon olacaktı. Ee, buradan nereye gider? Manchester City dediğim gibi hani şampiyonluğa doğru gider mi? Bilemiyorum. En büyük adayım olmakla birlikte. Ama çoğu takım gibi biraz önce ilk partta Liverpool'u konuştuğumuz gibi e, biraz sonra Manchester United için diyeceğim gibi Manchester City muhtemelen makası açamayacak takımlardan ve e, beklenmedik puan kayıpları yaşatacak takımlardan biri. E, hakikaten şey bir tabiri vardır ya, taş gibi takımlar var diye. Premier Lig'de bu sezon taş gibi takımlar olabiliyor. Hiç beklenmedik. Gördük hep birlikte mağlubiyetler çıkabiliyor
Aston Villa.
gibi.
Zor kazandı City mesela Aston Villa karşısında.
Aston Villa ama yani şaka değil, hakikaten taş gibi takım. Ben izlerken çok keyif alıyorum yani.
Bir de Covid'den döndüler ya.
Bir de Aston Villa bayağıdır yok.
Yani
Takım halinde Covid'den dönmüş bir camia.
Bu camia kenetlendi ve bunu da atlattı.
Gururlanıyoruz.
Manchester United mi diyeceğiz şimdi? Herkes ha, sen Manchester City'de bir şey eklemek istiyor musun sen?
Şimdi United diyeceğiz.
Çok değinmedin.
Ee, bir moderatörlüğüm çalındı şu an kendisi.
Evet.
Niyet ediyor.
Sana attı pası yine.
Ben ben ilk program ilk gün dedim ki sen moderatör ol. İstemedi. <laughs> Ee, tabii şaka bir yana Aguero yani ben M L S'te oynamak <laughs> istiyorum dese bence hayat onun için daha kolay olurdu. Niye bu kadar? Ee, son bir yıldır top oynamıyor sanırım. Mart'tan beri yok. Mart'ta da var mıydı hatırlamıyorum. İnanın hatırlamıyorum. Ee, olsa hatırlardık bence. Hep sakat çünkü.
Ara ara kendini gösterdi böyle gol pozisyonuna falan girdi birkaç maç.
Aynen öyle.
Pep'le kavga etti, mavga etti arada. Bir şeyler yaptı.
Ya hatırla işte kadın hakeme el kol yaptı.
Evet, ya
Ha, şey muhabbeti zaten orada bir hani ligde olduğunu gösterdi orada.
kol attı.
Ben sakat değilim hani varım sahadayımı orada bir gösterdi. Yok hakikaten ama ya.
Hani a-, maksadını aşmasın ama Mesut Özil'in bir değişik versiyonu gibi bir şey oldu artık.
Yani
Sanki. Arsenal'deki Mesut'un.
hadi öyle olsun.
Biraz da Manchester United diyelim.
Arsenal'deki Willian'ın Willian'ın Arsenal'deki Willian.
Biraz da <laughs> Manchester United diyelim. Her hafta Onurcan, evet.
<laughs> Buna sansür istemiyorum. Ee, evet, United'ı yani ben açık yüreklilikle söyleyeceğim.
Yok.
Sene başında bir liste yaptım. Premier Lig sıralaması ilk dört nasıl olur sizce diye. bire City'ye koydum. City'yi. Ee, ikiye United koymuş olmam şey. Evet, United'ı koydum. üçe de Liverpool'u koydum ben. Eğer yanlış hatırlamıyorsam. Ama sezon başlayınca ben fikrimi tamamen değiştirdim. United'ı görünce özellikle. Ee, hepimiz değiştirdik bence. Solskjaer kovulmak üzereydi. Başakşehir'e yenildiği maçtan sonra hatta. Ee, ve şu an biraz şansının yardımıyla, ilk başlarda şansının yardımıyla bence özellikle bazı maçlarda. Çünkü çok kötü oynayarak puan ve puanlar aldılar. Ama şu an yine mükemmel bir oyun yok. Yine çok oturmuş bir sistem yok ama en azından ne yaptığını biliyor United.
Hı hı.
Ee, Pogba şu an dünyanın en iyi oyuncularından biri gibi oynuyor tekrar. İlginç bir insan. Ee, evet, bu sefer Aykut abiyle başlamak istiyorum.
Evet, suyumdan bir yudum alacaktım. City tarafında unuttum bir şey aklıma geldi bu arada. Tekrar o konuya dönmeyelim ama uzar gider bunu söyledikten sonra da.
Söyle söyle. Ekle, biz cevap vermeyelim.
Ligin, ligin açık ara en az gol yiyen takımı olduğuna değinmedik herhalde. Ee, en yakın takipçisi galiba altı gol yak-, uzağında.
Yok.
Yani on üç golle ligin açık ara en az gol yiyen takımı. Yani City, o Murat da biraz değinmiş, savunma problemlerini bayağı bir çözdü. Zaten ligin başında da gol problemi yoktu. Sadece atamıyordu. Öyle bir sıkıntı vardı. Ee, onu da çözdü City. Yani bu açıdan da bakarsak City için pozitif bir şey daha, bir madde daha ekleyebiliriz. United tarafında Paul Pogba dediğin gibi dünyanın en iyi futbolcularından biri gibi oynuyor. Fakat nereye kadar oynayacak? Pogba'yı hepimiz biliyoruz yani sezonda on beş maç oynar. onunu şimdiden tüketti. Kaldı beş. Ekstra ekstra oynasa yirmi maç oynar. Kaldı on maç. Yani Solskjaer için bu yükselişin, e, tekrar çok hızlı bir şekilde ve daha kötü bir çakılışı olabilir diye düşünüyorum Manchester United'da.
Diğer taraftan bakarsak da e, Cavani gol atma potansiyeli olduğunu gösterdi bize. Hani bitti mi ne olacak, işte Martial mi oynayacak, Cavani mi diyorduk. Cavani oynayabileceğini de rahat rahat gösterdi. Manchester United'da ama çok faktör var. İşte yedi sekiz oyuncuyla oynuyorlar ama o yedi sekiz oyuncu da Liverpool'un oyuncularından da yetenekli. Manchester City'nin oyuncularından da yetenekli. Chelsea'nin oyuncularından zaten yetenekli. Tam Chelsea'yi övdük podcastlerde bolca ama Pogba, Bruno Fernandes gibi oyuncular aşırı yetenekli oyuncular. Yani ekstra gol çıkarma potansiyeli olan oyuncular. Bir süre burada gider mi gitmez mi bilemiyorum ama şampiyonluk konuşuluyormuş. Bana biraz şey geldi. E, ekstra geldi. Yani şampiyonluk bu kadroyla olursa biraz Premier Lig'e ayıp olur diye düşünüyorum ben.
Uzun süre Chelsea'nin şampiyon olacağını savunan bir insan olarak sözü senden alma ihtiyacı hissediyorum şu an. Murat abiye vereceğim ama o da özrüm kabahatinden büyük olacak.
Şimdi kardeşim ben Manchester United'ı burada gömmeye değil övmeye geldim. Zaten benim biliyorsun kırmızı şeytanlara olan sevgimi de her zaman dile getirmişimdir. Abi bu takımda ya ben hep diyorum üç tane takım var.
Chelsea sevginden sonra. Evet.
Newcastle United, Manchester United, Chelsea. Allah Allah ne var yani?
Adam hiç hakikaten bunu şey yapmadı. Her zaman dedi ben üç takım tutuyorum dedi. Bir takıma indirmedi yani.
Şimdi bak bakalım şimdi bu sezon ne yaptı? Ama önce bir pandemi dönüşü Manchester United'ını konuşmak istiyorum. Muazzam. Sezon bitiyor. Dedim ki gelecek yıl şampiyonluğun bir numaralı adayı bir iki takviye ile Manchester United'dır.
Aynen.
Öyle bir top oynuyorlar ki Greenwood, Rashford, Martial ileride. Bruno Fernandes, Pogba orta sahada. İşte yanına koy Matic, McTominay fark etmez. Yani Fred'i de koy hiç fark etmez. İşte Shaw'un yerine bir tane sol bek bulurlar. Wan-Bissaka da zaten destekliyor. Biraz hücumu öğrensin. Abi Henderson da dönüyor. D'ye Henderson rotasyon geliştirirler birbirini. İki tane de hatta üç tane de stoper alsan şu takıma. Tamam diyorduk. Mis gibi takım işte. Orta sahaya da bir transfer. Yine hatayı yazın yaptılar. Sancho ile başlayan bir süreç. Sürekli Sancho geliyor, Sancho geliyor. Greenwood'un da moralini bitirdiler orada. Hiç kimsenin haberi yokken Van de Beek geldi. Van de Beek'in de haberi yokmuş. Ki Solskjaer'in de haberi yokmuş bu transferden galiba. Adamı kullanmayı tercih etmedi. İşte Alex Telles transferi son günün son saniyesinde geldi. Covid'i çıktı, sakatlığı çıktı. Thiago, Liverpool'un Thiago transferi gibi bir şey oldu. Yani aslına baktığında geçtiğimiz iki kadrosuyla yine mücadele eden bir Manchester United izliyoruz bu sezon. Ama eksikler ne pandemiye göre? Martial gol atamamaya başladı.
Evet.
Stresli ve sert bir halde. Greenwood gerçekten ergenlik tribi İngiltere milli takımına çağrılmanın ardından ben oldum psikolojisiyle Solskjaer'den tokadı yedi cidden.
Onun dışında takımda işler geçtiğimiz yıla göre iyi olup da kötü giden oyuncu yok. Sadece bu isimler var. Yani ba-, zaten işte Lingard'ı, James'i falan filan saymıyorum. Onlar çok rotasyonun ana parçası değildi. Alptuğ dedi ya işte çok iyi altı yedi oyuncu var ve bunlar gerçekten ligin en yetenekli oyuncuları arasında aslında. Hakikaten böyle bir fırsat var ve şöyle bir şey var. Şu an United lider ama hiçbir şekilde bu Solskjaer'in kurduğu bir sistem işte değil yani öyle bir şey yok. Bu oyuncular oynadığında işte iş yapıyor. Yani Solskjaer herhangi bir mesela müdahalesinin gerektiği anlarda oyuncu değişikliğiyle bir maç çevirmedi. Yani oy-, oyuncu değişikliği şöyle. Reş-, hadi Bruno Fernandes dinlendireyim diyor. kırk beşte oyuna giriyor. Maçı çeviriyor. Bu Solskjaer'in bir payı yok bunda. Adam oyuna giriyor zaten. Oraya beni koysan ben de oyuna sokarım. O kadar değil. Ama işte bir oyun, bir set, bir şey göremiyoruz. Diğer menajerlerin yaptığı gibi Klopp'un, Guardiola'nın işte zaten diğerleri de pek yapamıyor aslında Big Six'e baktığımızda.
Liverpool maçında da beklentimizi şey yaptı. Altında kaldı Manchester United. Biraz da hemfikirdik.
Aynen.
İyi top oynarlar. Yara-, yani ofansif bir kadro, yani ofansif oyunu tercih ederler. Elindeki kadro da buna müsait aslında. Bu kadar yaslanmazlar diye. Yine ortada hiçbir şey yoktu Liverpool maçında da.
Yani yetmişten sonra biraz bir Pogba ile falan biraz gelelim dediler. O da Pogba'nın abi ben ileri gidiyorum ya modu. Ki zaten Pogba
Ben, ben açılıyorum beyler dedikten sonra hakikaten <laughs> dediğin gibi öyle olmuş.
iyi de gidiyor. Yani Pogba bunu yaptığında işte hakikaten dünyanın en iyi orta sahalarından birisi oluyor. Ya bir şekilde bu takımın bir oyun oynaması lazım. Yani bakıyorsun yani hiçbir şeyde yine devam edeceğim aynı konuda. Wan-Bissaka hücuma çıkmaya başladı. Abi Wan-Bissaka'ya bak hücuma çıkmaya başlamış. Luke Shaw da konsantre oldu. Savunmada hata yapmıyor.
Aynen öyle.
Maguire, Lindelöf, Bailly. Bailly diyorum Onurcan mutlu olsun diye. Bailey demiyorum bilerek. Onlar da kendini bir şekilde geliştirdi. Yani tamamıyla bireysel bir takım. Bireysel bir şampiyonluk olursa ben yine o Solskjaer'in ilk fırsatta sorgulanıp gönderilmesi muhtemel isimler listesine gireceğini düşünüyorum. Yani ama güzel bir, bir moral buldular.
Di Matteo.
Bu moralin arkasından da giderlerse ya ben sonuna kadar bir şekilde yarışın içinde olacaklarını düşünüyorum. Abi çünkü baş kaldıran oyuncu iş yapıyor. Abi McTominay'in aldığı maç var ya. Scott McTominay bile maç aldı yani.
İyi topçu.
Daha iyi topçu da yani o mu işi yapacak olan?
Manchester United transferde biraz yüksek uçtu gibi geliyor bana. Çok marka.
Kötü de
Yani ha, mesela Haaland beklemedik mi bütün yaz? Geldi geliyor.
Haaland, Sancho.
Sancho, Haaland. Yani gerek var mıydı bu kadar?
Kışın da o.
Abi Ramos hatırlarsınız. Sergio Ramos'u transfer etmek için <laughs> o kadar uğraştılar, didindiler. Sonra Ramos reddetti ve bakmadı yani. Niye bu kadar? Abi sen bu değilsin şu an. Alex Ferguson yok sende şu an. Yani adam diyor ki gelmesem daha iyi.
Yani Jota, Jota United'a gelmiş olsaydı, örnek veriyorum, çok çok daha verimli yani. Liverpool ya şu an sakat, Liverpool'da da çok iyi de aslında Liverpool'un Jota'ya değil Manchester United'ın Jota'ya ihtiyacı var ve Manchester United Haaland'ı almaya çalışıyor. Liverpool gidiyor Jota'yı alıyor. Yani potansiyel olarak şu an Liverpool alabilir belki Haaland'ı.
Ben
Yani elindeki bütçe de açık, takımın profili de daha yüksek. Ama Liverpool, şey Manchester United istiyor.
ya şöyle bir detay var sadece. Geçtiğimiz yıl biz şeyi gördük. Martial'in pivot olamadığı anlarda hakikaten işte o Pogba, Bruno Fernandes'i duvara çarpıp çarpıp geri geliyordu. Gidiyorsun, geri geliyorsun. İşte Rashford şu bu. Bir, yani o yüzden bir pivota ihtiyaç vardı. İşte Cavani de çok öyle olmasa da abi Cavani zeki adam, işini yapıyor. Son bir noktaya değineceğim. Pandeminin krizi fırsata çeviren Rashford. Ne kadar iyi bir insan olduğunu, nasıl bir yıldız olduğunu da gösterdi. Hatta araştırmalar içinde de şu an dünyanın en değerli futbolcusuymuş kendisi. İşte o da ilginç ama yani o da ayrı bir seviye.
Evet öyleymiş. Enteresan.
Ama ne bileyim şimdi Rashford'u da United'dan al. Herhangi bir Liverpool'un ilk on birine yazar mısın?
Şu, şu an evet onu diyecektim.
Şu an yazar.
Şu an yazılır.
Peki ya formda Firmino, Salah, Mane formdayken
Evet. Ama Rashford'un enteresan bir kumaşı var ya. Şut tekniği falan da çok garip yani. Aşırı yetenekli o da.
her şey var.
Çok çok enteresan bir futbolcu.
Ama daha tam ispat aşaması yani dünyanın en pahalı oyuncusu olmasına biraz takıldım sadece. Yoksa çok hem sağ içi hem sağ dışı muhteşem.
Kesinlikle canım o.
İşte şampiyonluk gelirse Marcus Rashford sezonuyla gelebilir. Onu söylemek istiyorum. Yine toplarsak abi Manchester United'da işler güzel, güven vermiyor ama tamamıyla bireysel. Bu kadar benlik United analizi.
Biraz da e, günümüz gerçeklerine dönelim. Son F A Cup şampiyonu <laughs> Arsenal
Evet.
elendi Southampton'a. Bunu bilgi olarak vermek istiyorum ben. Çünkü az önce Willian falan dedim. Willian'ın on numara başladığı maçta yenildiler. Buradan tek başarısı kupa maçlarında iyi oynamak olan Mikel Arteta hocama sevgiler yolluyorum. Ee, onun dışında
Yani Arsenal'ın kupasıydı F A Cup. Er- erken veda oldu biraz.
süt kupası.
Yani süt kupası demeyelim.
Lütfen demeyelim.
F A Cup, F A Cup'a da demeyelim yani.
F A Cup tarihin en köklü organizasyonu.
Her şeyden, her şeyden korkuyorsunuz. <laughs> Böyle her linçten korkuyorsunuz.
Yani alakası yok.
Kardeşim ben yayıncısında çalışıyorum ve gururla yayınlıyoruz F A Cup.
Ulan biz de biliyoruz İngiltere tarihinin en eski kupası olduğunu, en önemli organizasyon olduğunu.
Ayrıca bu sezon F A Cup'taki favorim
Leyton Orient.
Manchester United.
Bayağı ilginç bir favori.
Video yayınlandığında bu dediğim <laughs> kısmın belki sıkıntısı olabilir. Ama Manchester United Liverpool'u eleyip önündeki yolu mis gibi kullanır. City'de Swansea'ya karşı yaşayacağı problemle turnuvaya veda eder deyip iyice abarttık. Neyse.
F A Cup tahminleri. Yani Arsenal tarafında diyecek bir şey yok herhalde.
Yapmayın.
Bir ya, minik bir parlamanın yine düşüşü olmayacak bu takımdan artık.
Yok abi.
Biz olmayacak demekten bıktık.
Ya ilk onda bitirirler muhtemelen bu gidişle. Ama
Geçen yıl daha iyiydi Arsenal.
Transfer sezonu ne zaman?
dokuzuncu oldu ya.
Transfer sezonu ne zaman bitiyor?
işte Şubat başı bitiyor olması lazım.
Şubat başı da iki mi dört mü öyle bir şey herhalde. Yani o da yaklaştı.
Ay hiç hakim değilim yani.
Peki Ödegaard transferi Arsenal'ı toparlar mı? Özil yerine Ödegaard diye pankart açmışlar.
Abi altı ayda toparlar belki. Yaratıcılık katar da yani. Sen Real Madrid'in e, B takımı mısın? Ceballos alıyorsun, Odegaard alıyorsun. Nedir yani?
Yani şu anki mevcut Arsenal kadrosu için Real Madrid'in B takımı olmak iyi bir durum gibi ama
Oy.
yapacak bir şey yok yani.
Arsenal taraftarlarını göreve davet ediyorum.
Yani herhangi bir Arsenal taraftarı Elneny, Xhaka, Partey üçlüsünün orta sahadaki yaratıcılığına, yaratıcılık kısmından bahsediyorum. Ceballos da dahil et. Güven vermiyor. Aubameyang, Lacazette, ya ismen baktığında çok güzel isimler var ama sonucu göremediğimiz bir takımda Odegaard gibi Real Sociedad'da kendini ispat etmiş ve bir şekilde seviye atladığını kanıtlamak isteyen bir oyuncu. Bak Ceballos bir yerde ispat etmedi mesela. Gelmeden önce Arsenal'a. Ama Odegaard etti. O yüzden Odegaard'ın gelmesi bence hiç Real Madrid'in B takımı olacak moduyla bakılmaması gereken bir hamle. Yani bir de
Hayır, sene sonu gidecek, alabilecek misin?
alamayacaksın ama buna mecbursun.
E İşte sıkıntı o zaten.
Paran yok. Kredi çektin. yüz yirmi milyon sterlin.
Parası niye yok ama Pepe'ye seksen verirsen paran <laughs> olmaz.
Pepe'ye seksen vermesen Zaha'ya yüz yirmi verecektin.
Partey
Zaha'yı satmadılar.
Yani o da var.
yapar. İş yapar.
Zaha'ya takımın anahtarını verirsen iş yapar. Pepe'ye de aynı şekilde.
Zaten Pepe yerine seni koysak Can oynarsın. Gayet. Oynadığı yok çünkü.
Yani
Yani sola sağ kanattan böyle köşeye köşeye yetiştirebilirsem topu güzel olur.
<laughs> Böyle böyle koşarsın.
Pepe vasat. Neyse Arsenal tarafı sıkıntılı. Bunu biz sabaha kadar konuşuruz herhalde. Olmayacağı. Ben hala olmayacağını düşünüyorum.
Kesin.
İlk ona da ilk ona da giremezler herhalde.
Olacak abi ya, ne olacak?
Benim düşüncem biraz daha ağır.
Şunu söyleyeyim, konuşmayacağız bugün ama mutlaka konuşacağız ilerleyen haftalarda. Leicester sinsi sinsi
Tabloyla kırmızı kırmızı oymuşum. Arsenal'e giydirdim. O biraz tezat oldu. Ee, yapacak bir şey yok.
Leicester sinsi sinsi liderliğe gidiyor bak. Herkes puan kaybedecek orada.
Konuşmasak daha iyi. Konuşulan biraz sıkıntıya giriyor.
Evet.
Benim güzel Maddison güzellemeli bölümüm olabilir yani. Maddison övesim var ama
Benim Leicester'da diyeceğim
Chelsea çok iyi.
diyorum.
şey Çağlar'la Cengiz'i değerlendirmiyor hoca. Yani
Cengiz değil de Çağlar muhtemelen döner ya.
Ayıp.
O.
yani bilmiyorum.
Şu an kazandıkları için bozmuyor orayı ama Çağlar takımın en iyi stoper zaten.
Şu, sadece,
Yani de işte kazanması. Evet, dinliyorum, söyle.
sadece tek bir şey söyleyeceğim. Yani Leicester'la ilgili övmekten şundan çekiniyorum. Abi biz burada günlerce, haftalarca Mendy övdük.
Chelsea.
Ayağı kötü ama kalbi güzel dedik.
Ben övmedim.
<laughs> Yani şu anki haline bakınca o yüzden gerek yok. Ama yani Çağlar takımın en iyi stoperi ve Brendan Rodgers birazcık korumacı yaklaşıyor. Süreci uzatmaya çalışıyor. Çünkü bir önceki dönüşü çok hızlı oldu. üç ay dediler milli arada.
Bir ay
Milli takıma da çağrıldıktan sonra hadi koyacağım dedi. Oyuna girdi, sakatlandı. Şu an bence Evans Fofana'dan Evans saf dışı, Fofana Çağlar'lı bir ideal on bir.
Çok iyi. Çok iyi ikili olur. Çok iyi ikili olur.
toplamda yüzden fazlaya satabilecekleri bir ikili.
Çok iyi ikili. İki, yani ben yüz elliye diye açıyordum tam ağzımı. yüz güzel. Ndidi var daha oyunun elinde de.
Pandemiden dolayı düşürdü.
Tabii canım yani.
Ya bu konuyu, programı çok uzatmak istemiyorum ben de.
Neyse abi çok, çok
Ben Leicester tarafında sadece bir Chelsea'de yanıldık bu sezon, bir de Leicester'da yanıldık. Leicester'da da yanılalım. Sıkıntı yok Leicester'da.
ben Tottenham'da yanıldım. Balon dedim Tottenham bu sezon için. Sezon başı demiştim. Yanıldım şimdilik.
Hadi öyle olsun.
Sonuçta
Ben de Kane'e balon dedim de. Neyse. Şey demeyeceğim.
Sen zaten
Şey, Şubat bölümü var daha değil mi? Harry Kane son bölümü. Onu da dergi yayınlandığında yayınlanacak bölüm.
evet,
Harry Kane son özel bölümü olacak.
sürprizlerle dolu bir bölüm.
Sürprizlerle dolu bir bölüm. İkinci bölümün, yani daha doğrusu Premier Plus'ın ikinci bölümünün sonuna geldik. Onurcan kapat. Üçüncü bölümde görüşürüz.
Ee, çok teşekkür ediyorum sizlere. Değerli yorumlarınız için. Bizi dinlediğiniz için, bizi izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Üçüncü bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Teşekkür.
beğenip abone olmayı, yorum yapmayı bilmem bilmem ne yapman lazım.
Evet.
Sen moderatör.
Danla Bilic miyim ben ya?
İlk, ilk videoda,
YouTuber'sın şu an. Hadi.
Tamam diyeceğim.
ilk videoda olmaz diyorsun.